Köroğlu türküsünü. Yanımızdaki arkadaş akordeon çalıyordu. Hadi Fuat dedi, git o akordiyonu al da gel gel. Bakın dersteyiz ha. Türkçe öğretmenimiz, yetenekli şey, Türkçe öğretmeni, edebiyatçı. Gitti o akordiyonu aldı, getirdi ve akordiyonu çaldı. Dedi ki, sen dedi, şimdi dedi, bana dedi Zeybek havası çalacaksın dedi. O çaldı, biz çabuk çaldık, öğretmenimiz oyun oynadı. Var mı şimdi burada öğretmenlik? Böyle bir öğretmenlik var mı? Parmaklarına takar oynatırlar. Biz o öğretmenlerimize sanki tapıyorduk, tapıyorduk. Öğretmenlerimiz, bakın ben bir yıl burada da resmi var, ailesiyle de var. Reisi Pamir'in hanımı, düşünün okula gitmişim, köy enstitüsündeyim, öğretmen çıkacak, oturmuşum kumlardan evcik yapıyormuşum böyle. Baktım birisi ensemden tuttu, beni kaldırdı. Dedi ki ay Reisi dedi, Reisi Pamir de eğitim şefimiz, hem psikoloji öğretmenimizdi, hem işte bir gece bir kış ben evlerinde kaldım, kıymadılar beni lojmana gönderşeye okula. Çünkü okullarda yatakhanelerde soba yoktu. O zaman da kış felaket geçerdi. Beni kendileri de yatırdılar. Dersten derse gidiyordum. Başka zaman da onun bir küçük bir kızı vardı. Hatta hiç unutmam, tren yolunda Zeki Müren geldi dedikleri zaman o kızın elinden tuttum 2 yaşında. İstasyona gittik, Zeki Müren'i gördüktü. Hatta o zaman böyle boyalı moyalı görünce dedim ki Allah Allah. Hani köyden gelmişiz, daha biz hiçbir şey görmemişiz. Ne böyle müzisyenlerden haberimiz var, ne sanatkarlardan. Arada bir film getirir gösterirlerdi. Ona da eğer acıysa ağlardık, güzelse gülerdik. Yani içimiz tertemiz, hiçbir şey yoktu. Ondan sonra gittik, işte Zeki Müren'miş, indi. İndi, Allah bakıyorum, bakıyorum, diyorum ki bu erkek mi kadın mı?
Sarsılıyorum gülmekten.
Acaba ne? Ondan sonra arkasına düştüm. Elinde Emel'i tutuyor. Teyze Pamir'in kızını. Şimdi benim çocukların adı da Eczacı Temel, oğlunun adı. Burada baş eczanesi PTT'nin arkasında. Ha, reklam değil ha. Ha, sakın ha bak. <laughs> Yok ha, onun reklama ihtiyacı yok. Onun bağlılığı yeri güzel. 4 çocuğum var, 4'ünün de bağlılığı çok güzel. Küçük oğlum siyasalı bitirdi. Onun büyüğü tıptaydı, İstanbul'da doktor.
Ay ne güzel Zeki Müren anlatıyordu.
Bu oğlum eczacı.
Gitti başka yere.
Kızım da matematik öğretmeniydi, Samsun'daydı. 150 kişi içinde birinci geldi, Çanakkale'ye gönderdiler. O onların işi, benim işim değil. Benim işim değil. Çocuklara güveneceğiz. Anne babanın elinde değil. Yani anne baba yapar diye de bir şey yok. Anne baba kendini yırtsa bile çocuk okumazsa okumaz.